Ya gitme ne olur. Beni kendimle baş başa bırakma. Ya Ali'yi ararsam? Sevgililer günü yaklaşıyor. Bak tutamam kendimi, ararım, gitme ne olur.
Ya gitmem lazım. İradeni kullan bebeğim. Başarabilirsin. Biricik nerede? Ha? Onun yanında dur. O tutar seni.
Annem de depresyon uykusuna yattı herhalde. Uyanmaz bir süre. Sevgilisinden ayrıldı galiba o da.
Ne? Sakın. Sakın onun yanına gitme. Uzak dur ondan. Tamam mı? Böyle romantik müzikler falan da dinleme sakın. Belgesel seversin sen. Ha? Onları izle, tamam mı?
Çok zorlanıyorum ya. Çok merak ediyorum.
Biliyorum güzelim. Biliyorum ama değişmemiz lazım. Böyle giderse hep kaybedeceğiz. Ben artık o tarafta olmak istemiyorum.
Sana bir şeyler oluyor. İyi mi kötü mü bilmiyorum.
Galiba hayat iyi ve kötü olmamızla ilgilenmiyor. Her zaman iyiler kazanmıyor. Cem Aslan arıyor. Çıkmam lazım canım.
Su!
Efendim?
Neredesin? Hemen konuşmamız lazım.
Abicim, sen beni arar mıydın? Ne oldu? Bir şey mi var?
Neredesin? Hemen buluşmamız lazım diyorum.
Aa, ama ben hiç müsait değilim. Buluşamayız.
Bak bu çok ciddi bir durum ve benim hiç sabrım yok.
Evde görüşürüz. Akşam yemeğinde.
Hayır, evde olmaz. Başka bir yerde buluşalım.
Tamam. Senin dediğin gibi olsun.
Parayı birkaç gün geç vermekle kimse ölmez. Ya sizi anlıyorum ama siz de beni anlayın. Parayı bulacağım. Bulacağım. Söz. Tamam, sen bana güven.
Ne oldu? İstanbul'da sözüne güvenecek adam mı kalmadı? Kadın kesin yoktur da.
Ayşegül. Şu kapıda belirme huyundan vazgeç. Yoksa kapıya sürgü takmak zorunda kalacağım.
Ama ne yapayım? O zaman barın parasını bulamadığını nasıl öğreneceğim?
Ne oldu? Cem Aslan bulacaktı hani?
Merak etme, Cem Aslan buldu zaten. Peki bulamasaydı sen bana borç vermez miydin?
Vermez miyim? <laughs> Günahımla birlikte. Emin ol o barı en çok ben açmanı istiyorum.
Tahmin ediyorum. En ufak tökezlememde üstümde böyle akbaba gibi dolanmaya başlıyorsun.
Yanılıyorsun şekerim. Talih kuşu o.
Keyfin bu kadar yerinde olduğuna göre yine birilerinin başı belada. Kimin başına çorap örüyorsun Ayşegül?
Sen beni görmek istediğin gibi görüyorsun.
Az daha inanacaktım. Neyse ki seni tanıyorum.
O kadar da değil şekerim.
Ne oldu abi? Ne bu acele?
Otursana. Lafı fazla uzatmayalım istersen. Kolyeyi geri istiyorum.
Demek Meriç bu kadar erken yumurtladı. Tamam, uzatmayalım. Asla vermem.
Bak, anlıyorum. Kızgınsın, üzgünsün. Gayet iyi anlıyorum. Ama bu çocuk oyuncağı değil.
İlk profesyonel hırsızlığını yaptın. Bunu mu söylüyorsun?
Sen ve o hobbit bozması arkadaşın da hırsızın malını çaldınız. Ya tamam, ne yapıyorsan yap ya. Git babaannene geri ver o zaman kolyeyi. Git ağla ona. Abim hırsız diye. Yaltaklan. Ya tamam dur, dur. Hayatımda ilk defa bu kadar ciddi bir işe giriyorum. Niye bunu anlamak istemiyorsun?
Yanlış bir insanla yanlış bir işe giriyorsun.
Tamam biliyorum. Çok zavallıca biliyorum. Ne yapayım? Kendimi kanıtlamak zorundayım işte. Onların tek kriteri bu. Güç, övgü, daha fazla para.
Aslında bunlara da inanmıyorsun.
Evet inanmıyorum. Umurumda değil. Ama kendimi kanıtlamak zorundayım. Babama, babaanneme, herkese kendimi kanıtlamak zorundayım. Sen de bunu biliyorsun, sen de bunları yaşıyorsun, anlarsın.
Anlamıyorum. İnanmadığın bir şey için hırsızlık yapıp kardeşini hiçe sayıyorsun. Asla da anlamayacağım.
O kolyeyi unut. Çetle ortak olmana asla izin vermeyeceğim.
Bana bak. Sen iyice şımardın. Ne yaptığını zannediyorsun?
Oyunu kuralına göre oynuyorum.
Bana bak.
Sevmek, sevilmek. Ne güzel şey değil mi?
Ya, tabii. Hayatta her şeyin başı sevgi.
Çantalara, ayakkabılara, kırmızı elbiselere bayılıyorum.
Sana çok yakışıyor. Kırmızı.
Sende de fena durmuyor hani. Cem Aslan'la nasıldı görüşmeniz?
Meriç hemen yumurtlamış. Bunu bekliyordum. Çet abimi gaza getirip üstüme salmış belli. Paçaları tutuşmuş. Beklediğimizden daha kötü durumdalar.
Sonuç? Çok zorlamadı değil mi? Ben de olduğunu söylememişsindir inşallah.
Ayşegül, sen beni ne sanıyorsun?
Ne bileyim. Abim falan diye dayanamamışsındır belki.
Dayanmak gerçekten zor oldu ama. Başarılı olmasını çok isterdim. Senin de kardeşin var Ayşegül. Beni en iyi sen anlarsın. Çetin ne durumda? Onu görebildin mi?
Tahmin ettiğimizden daha kötü durumdalar. Bence Çet henüz sen ne olduğunu öğrenemedi. Ama Cem Aslan kesin yetiştirir.
Ama sende olduğunu asla tahmin edemezler. Bazen ben bile inanamıyorum. Cehennem buz tuttu galiba.
Bundan sonraki hamleyi bırakalım onlar yapsın. Çet zaten dayanamaz, sana gelir. Sen de bana gönderirsin.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.